Merhaba arkadaşlar. Abimle bugün Lav Challenge yapacağız. Şimdi o ilk o başlayacak. Başla.
Önce ortada.
Evet.
Doğruyu söyle. Burayı kaz.
Evet.
Tamam, doğru.
Doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Evet.
Tamam.
İlki bildi arkadaşlar. Şimdi
Bence sen üst üste aynı yere koymamışsındır. O yüzden ortadan kazacağım. Hayır.
abim öldü arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Evet. Tamam.
Ben gidiyorum.
Girdi mi?
Hı hı. Abim yapıyor, ben de bekliyorum.
Sende var mı lav falan blok elmas?
Yok. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Abimin yapmasını. Bitti mi? Evet arkadaşlar, abim yaptı. Şimdi ben başlıyorum. Hmm. Başladım.
Hı hı.
Burada mı?
Hayır.
Burada mı?
Hayır.
Burada mı?
Evet.
Ben buraya gidiyorum.
Doğru bildin. Hepsini doğru söyledim.
Hmm. Buralar mı?
Bence yanda evet.
Burada.
Ortada değil.
Burada.
Evet.
Hmm. Ortaya gidiyorum. Ah. Öldüm. Şimdi sonraki
Tamam. Son bir tur daha yapacağız. Gene ben geçeceğim.
sonra bir tur, tur daha yapacağız arkadaşlar.
Tamam, game al. Öbür oyunlar da böyle. Burada blok falan var. Bunu oynuyoruz. Tamam. Bu lav nasıl çıktı buraya? Yapıyorum arkadaşlar. Yanlış koydum. Bitti.
Hı. Başlıyorum.
Başla.
Senin karakterin niye kız?
Evet. Kız mı?
Evet. Neyse başlıyorum.
Yo. Neyse başla.
Bence ortadan gideceğim. Ne diyorsun?
Olur.
Tamam. Doğru. Tamam.
Tamam.
Şimdi buradan gideyim. Bence buradan gideyim.
Olur.
Buradan gideyim.
Oradan da olur.
Buradan gideyim. Neyse dur.
Oldu.
Tamam.
Şimdi bu oyun oynuyor.
Geliyorum. Hangisi o? Tamam.
Arkadaşlar şimdi bunu oynayacağız. Seçiyorum.
Bekle. Ben seçtim.
Seçtim ben de.
Gördün mü? Neyse hadi baş.
Hayır.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Hı.
Güzel. Yak.
Yakın.
Neyse.
Odun.
Seçtim.
Bir dakika. Neyse üç, iki, bir.
İki, bir.
Bu.
Hı.
O ne alaka?
Bilmiyorum. Kömür. Yani şey.
Ben en sevdiğim bloğu koyacağım burada.
Tamam.
üç.
İki, bir.
Kömürdü.
<laughs> Ne sevdiğim blok kömür.
Evet.
Hı, bırak.
Şimdi bunu ortak bloğu bu. Bence bu. Bunu seçmediysen. üç.
İki, bir.
bir. Ne alaka? Bunun ortasıyla bu. Demir. Lapis.
Neyse gene.
Toprak. Tamam. üç.
Üç, iki, bir.
Oha.
Oha. Gene oynayalım mı?
Tamam, devam edelim bence.
Tamam, devam edelim. Siyah.
Burada yün rengi.
Şey, beton. Beton, beton.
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 Tamam. Neyse.
Hadi.
Tamam.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Siyah beyaz. Kum.
Kumanda koyulur.
Bunu seçtim. Üç, iki, bir.
üç.
Kumla kum. Olmaz yani.
Bu şüpheli kum.
Hı. Bedrock.
Ben Creeper'a benzeyen bir şey yapacağım.
Buldum. Önceki değil değil mi?
Oo, sen onu mu koydun? Neyse ben değiştireyim.
Hı hı.
Heh. Tamam. üç.
İki, bir. Creeper'lı bir şey dedim. <laughs>
Sonra değiştirdim.
Tamam.
Neydi? Su.
Hı hı.
Suda ne oluyor?
Ne? Hadi.
Bir dakika. Suda ne oluyordu? Ne gibi şeyler?
Bilmiyorum kendini.
Bir dakika. Tamam.
Üç, iki, bir.
Aynısı.
Aynı. Evet. Evet, şimdi buraya.
Hey.
Tamam.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Bir dakika koyamıyorum. Heh, koydum.
Bu ne? Ben yeni bir şey koydum.
Bak. Bekle. Bu.
Hı.
Yaprak. Yaprak.
Yaprak türü.
Yaprak. Tamam.
Üç, iki,
İki, bir. Baş.
Hı. Hadi.
Tamam. Üç, iki, bir.
İki, bir. Yedi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki bölümlerde gelecek. Sonraki bölümde bunu oynayacağız. Evet. Hepinize hoşça kalın.